Flat mi, white mı? Düz beyaz mı yani? Ben ormanda su içiyordum arkadaşlar. Bunu itiraf etmek zor ama bu kahve cidden güzelmiş. Ne olmuş yani? Şehirli olamaz mıyım? Ne demişler? Kahvesiz post post değildir. Bir tane beğeni bırakın. Eskiden bir sincap avlamak dört saatimi alıyordu. Şimdi burada her şey paketlenmiş. Çipsi bile var. Cips ya.
Organik diyorsunuz ama bu ben bu elmanın ağacını hiç görmedim. Doğadan haber verin önce.
Şimdi bu kartı nereye sokuyorduk? Aa, orası değilmiş. <laughs> Şehir beni trolledi resmen. Bugün şunu öğrendim. Avcılık zordu ama bu şehirde seçenekler çok ve kartı doğru takmak önemliymiş. Hazır mısınız? Bugün neler aldım görelim. İlk ürünümüz bir salatalık. Cilt için birebir. Tabii yersen.
Bu?
Kek mi? Hı, hayır. <laughs> Bu, bu bildiğin sünger. <laughs> Bugün şehirde bir günü daha bitirdim. Yoruldum ama mutluyum. Burada siz varsınız ya, yeter.